Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, VikramSolarTK diye bir site çıktı daha bugün. Ee, bugün patladı. Herkes bugün e, söylemeye başladı. Etrafta duyurmaya başlandı. Solar City Valor Enerji'ye benzer bir site arkadaşlar. Bu sitede arkadaşlar <clears throat> sitede ee, şuradan ben direkt şarj konumuna gireyim. E, şarjdan önce arkadaşlar ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Hiç kimseye de e, burası garanti, burasından bir sıkıntı olmaz diye hiçbir zaman hiçbir site için söylemedim. Bunlar bir Ponzi sistem. Bir gün elbet kapanacaklar. yirmi gün içinde de kapanabilir, üç ay içinde de kapanabilir. Bunu bilemeyiz. Arkadaşlar sistem yeni olduğu için ben direkt yüklememi yaptım. Şarj bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Burada e, bakın burada diyor ki belirtilen miktarları yükleyin diyor. Yani yüz, üç yüz, beş yüz yükleyin diyor. Ama e, bunu canlı destekten konuşup yüz elli, yüz yetmiş yükleyebilir miyiz diye sorabilirsiniz. Ben e, yüz seksenlik cihaz alacağım için arkadaşlar iki defa yüz liralık yükledim arkadaşlar. Şimdi şarj et dedim. E, zaten e, şarj etten sonra I B A N bilgileri falan geliyor. Giriyorsunuz, bankanızdan yolluyorsunuz. Basit yani, öyle zor bir şey değil. Bu önceki sistemleri, Solar'ı bile, Valero'yu kullanan arkadaşlar aynısı. Sistem birebir aynı. Yükleme sistemi de bütün zaten Ponzi sistemler neredeyse birebir aynı sistemleri kullanıyorlar. Buradan iki defa yüz liralık ben şarj ettim. iki yüz, yüz seksen liralık cihaz aldım arkadaşlar. Para çekme kısmına gelelim. Para çekme kısmı arkadaşlar minimum yüz T L. Buraya yüz otuz, yüz yirmi istediğinizi yazabilirsiniz. Bakın buradan bankanızın sahibi, bankanın adı falan, banka hesabının I B A N'ını yazıyorsunuz. I B A N'ınızı arkadaşlar birleşik şekilde yazın. Ben genelde bütün sistemlerde öyle görüyorum. Ha, boşluklu yazılabiliyorsa, sığıyorsa kopyala yapıştır direkt yapabilirsiniz. O da olur. E, T R, T R başına koyuluyor mu koyulmuyor mu e, fark etmiyor ama isterseniz e, canlı destekten sorabilirsiniz. Basit canlı destekte uygulama içinde sitede mevcut. Telegram kanalları da var arkadaşlar. yüz T L minimum çekim. Buradan da çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, sistem bu kadar. E, şeye geç göstereyim bir de. E, referans sistemini göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burası da takım bölümü. otuz T L girişte veriliyor. Bir de arkadaşlar günlük beş T L maaş alıyorsunuz yazıyor. Öyle yazıyor. Yani size beş T L her gün bedavadan da bir de para veriyor arkadaşlar. Yatırımsız çekim büyük ihtimal yok. Ee, en az yatırım yapmanız lazım. Yani buradan şimdi biriktirip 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 otuz günlük beş liradan on günde elli lira eder. seksen liraya ulaşırsınız, e, on günde bedavadan. Ama arkadaşlar büyük ihtimal iki yüz liralık yatırım yapmadan minimum iki yüz liralık cihaz var. Şuradan cihazları da göstereceğim. Bakın üye şeyleri arkadaşlar birinci seviyeden yüzde on üç komisyon, ikinci seviyeden yüzde üç, üçüncü seviyeden yüzde iki. Birinci seviyenin komisyon oranı gerçekten yüksek ama iki ve üç epey düşük. Burada da detayları yazıyor arkadaşlar. Satın alma kısmına giriyoruz. Bakın bunu aldım ben arkadaşlar yüz seksen T L'lik. Ee, şimdi etkinleştirdim. Ee, bu şekilde arkadaşlar diyebileceklerim bu şekilde, daha da fazla bir şey yok. Sistem bu şekilde. Ee, bütün cihazlarda açık.
Başka diyebileceğim bir şey, ileti kısmına giriyorsunuz. Bakın burası direkt Burak e, şey e, yükleme yeri. Bakın ben yükleme yaparken e, yüz veya beş yüz sabit miktar diyor. Bakın ben sordum iki yüz on iki yüz otuz T L olmaz mı diye. yüz veya yüz, beş yüz sabit miktar diyor. Ee, tabii benim bir arkadaşım da e, üç bin yüz elli T L falan yüklemek istiyor o cihazı almak için. üç bin yüz elli T L yükleyebilir miyim demiş. Evet demiş. Yani büyük miktarlar yüklediğinizde galiba küsuratlı yüklenebiliyor. Makinenin fiyatına göre değişiyor. E, bu şekilde arkadaşlar, bakın ben de yükleme yaptıktan sonra P birden yaptım ilk başta arkadaşlar. P üçten yapın. P birde hata vermesine rağmen para hemen geldi. Ben de gidip hemen sorayım dedim. P birden yükleme yaptım. E, hesabıma ne zaman gelecek ödeme yaptım. Tıklıyorum, hata veriyor dedim. P birden yapın. E, P birden yapmayın. Ben P birden yaptım arkadaşlar. P bir nedir diye soracaksınız. P birde arkadaşlar bakın şurada <clears throat> şarj kısmına girelim arkadaşlar. Bakın buradan satın al diyelim. Onaylamak. Şarj kısmına girelim. Bakın burada P bir, P üç var. Ben P birden yaptım. Ee, bir sorun olmadı. Sadece hata verdi sistem. Ee, ama gene de hesabıma geldi e, para iki dakika içinde. Gene de bir sorayım dedim. P üçte öyle bir şey olmuyor. P üç daha basit hem. P üçten yapın. Bu şekilde arkadaşlar sistemin e, mantığı da, sistemin durumu bu. E, ilgilenen arkadaşlar bakabilir. E, kayıt olma linkini de bırakacağım arkadaşlar. İnşallah uzun süreli sürerse güzel kazançlarımız elde edeceğiz. Herkese kolay gelsin diliyorum. Bol şans diliyorum. Herkese de bol kazançlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.